Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, bugün nesnel internet ödevinin ödevini yapacağız. Ee, ödevimizin konusu E S P seksen iki altmış altıyı kütüphaneye ekleyeceğiz. Ee, bu arada kontrol ve otomasyon öğrencisiyim. İkinci sınıf. Adım Şahin, soyadım Bostancı. Ee, konumuz zaten söyledim. İlk başta Arduino'ya tıklıyoruz. Ee, Arduino geldi. Zaten önceden biz indirmiştik. Ee, büyütelim daha iyi görmek için. İlk başta dosya diyoruz. Buradan dosyadan, e, tercihler diyoruz. Buraya, e, bir dakika, tekrardan yanlış oldu. Tercihler diyoruz. E, aşağıya zaten biz E S P, e, linki, e, hocanın, e, videosundan aldığımız linki yapıştırıyoruz. Şöyle şekilde şöyle mesela yapıştırabiliyoruz. E, ondan sonra kuruyoruz. Tamam mı diyoruz. Kuruldu zaten. Ondan sonra, e, araçlara giriyoruz. Araçlardan kart yöneticisi diyoruz. Buraya E S P altmış altı olmadı E S P. Heh.
Hadi yapacağız.
Burada E S P seksen iki altmış altıyı kur diyoruz. Ee, şu an kurulum oluyor. Şu an kurulum tamamlandı. Ee, ondan sonra giriyoruz tekrardan araçlara. Araçlardan, e, kart diyoruz. E, kart, e, E S P indirdiğimizin oradan, e, şey neydi? Node M Y O, e, on iki modülünü seçiyoruz. E, modülden sonra tekrardan araçlara tıklıyoruz. E, port diyoruz. Burada yapmak istediğimiz portu seçiyoruz. Yani biz önce indireme Arduino bizde olmadığı için bizi yapamıyoruz. E, onu seçtikten sonra kurulum tamamlanıyor. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar.